Hatay'da depremzede vatandaşların yardımına koşan sağlıkçı Havva Aydanur Ertuğrul, ismini açıklamak istemeyen hayırsever bir çiftin altı yüz bin T L'lik yardım parasını evleri ve konteynerleri gezerek afetzede vatandaşlara ulaştırdı. Kahramanmaraş merkezli depremlerde yerle bir olan Hatay'da yirmi beş bine yakın insan vefat etmişti. Afetin ilk saatlerinden itibaren Türkiye'nin dört bir yanından kurtarma ekipleri ve sağlık çalışanları bölgeye yardıma koşmuştu. Antalya İl Sağlık Müdürlüğü'nde görevli otuz sekiz yaşındaki acil tıp teknisyeni Havva Aydanur Ertuğrul, asrın felaketinin ilk saatlerinden itibaren bölgedeki afetzede vatandaşların hayatını değiştirmek için mücadele ediyor. Sağlık personeli Ertuğrul, depremin yaralarını sarmak için kurucusu olduğu Ülkem Okuyor Derneği aracılığıyla afet bölgesine yirmi bir çadır okul açtı ve yedi bin yedi yüzden fazla öğrenciye yüz binden fazla kitap ulaştırdı. Ertuğrul, hayırsever gurbetçi çiftin Ülkem Okuyor Derneği'ne bağışladığı altı yüz bin T L yardım parasını kentin yedi farklı noktasına dağıttı. Sağlık çalışanı Ertuğrul, bir kitap bir zekat projesi afetzede insanların ihtiyaçlarını bir nebze de olsa gidermeye çalışıyor. Ertuğrul ve ekibi tarafından kitaplarla birlikte paketlenen paralar afetzede vatandaşlara ulaştırıldı.
Hatay'a ilk gün, ilk saatlerde gelen sağlık ekiplerinden bir tanesiyim. Hatay'da olan yaraları sarmaya çalışıyoruz. Kurduğum derneğin öncelikli amacı kitap ve kitaba ulaşamayan herkese destek olmak, okumak isteyen çocukları okutmak. Özellikle deprem bölgesinde fazlaca aktif olup yaraları sarmaya çalışıyoruz. Ramazan bayramı öncesinde de Ramazan'a hazırlık olsun diye kitapla zekat programını birleştirerek bir kitap bir zekat projesi başlattık ve dedik ki kitapların içine bir zarf koyalım ve aileler hem kitabı okusun hem eksiklerini gidersinler dedik. Köy köy kapı kapı dağıtmaya devam ediyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz.
Teşekkür ederim canım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun canım.
Bakarsanız abla.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. İnşallah çok çok imkanım olur da hepinize
Valla çok kötü işte. Allah bir daha o günleri yaşatmasın. Çok zordu. İnşallah bir daha göstermez. Benim eşim yok işte, öldü. Ee, ama işte kızımı okutmak istiyorum. Hava Hanımız çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun hepinizden de.
yapıyorum. Hani bahsedersen aklında olsun, tamam mı? Güle güle harca, güle güle oku inşallah.
He buldum.
Telefonla görüşmüştük sanki, yanlış mı hatırlıyorum? Sana okuman için bir kitap, biraz da harcaman için nakdi destek getirdik, tamam mı?
Tamam. Tamam, sağ olun.
Güle güle harca.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim. Varsa bir derdin, arzu, sıkıntın, asıl buradayken değerlendir.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Lütfen.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tamam.
Buraya kadar gelmem.